Orada. Tamam. Yeter. Tamam.
Sen? Muradiye, Barbaros.
Önce yüklemi buluyorduk arkadaşlar. Yüklem hangisi? Evet, aferin. Tamam. Aşık, isim, tapmak, yani Kenyalasiye diye başlayan. O zaman casına, cesine, hoş, taparcasına. Nasıl diye sorduğuma göre üzmüştü yüklem, güzel. İsimleri ayırt edelim. Çok. Çok isimmiş olabilirdi. O zaman hangi eki vererek sağlama yapacaktık? Aferin. Olumsuz.
Buradaki toplama işlemini yapmam lazım önce. Toplama işlemini yapabilmem için paydalarımı eşitliyorum. Artık işlemi yapabilirim tek bir kesir çizgisi halinde. Onda şey yüzde bir. Tamamdır. Eşitledim. beş bölü beş eksi bir bölü beş. Bu için ters çevirip çarpıyorum. dört bölü beş çarpı bir bölü dört.
Yunusemre Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde YEGEM'lerde yaz kursumuz başladı. Öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum ve bu yaz kurslarında da öğrencilerimizin YEGEM'de nitelikli bir eğitim alarak yazı en iyi şekilde değerlendireceğini çok iyi biliyoruz ve nitelikli bir eğitim kadrosuyla YEGEM'ler halkımızın hizmetinde. Dershane fiyatları, ondan sonra özel dersler çok maliyetli. Biz piyasanın beşte bir fiyatına, sadece maliyetine bu kursları veriyoruz. Halkımıza bu yönden de önemli bir hizmet ederek eğitimde fırsat eşitliğini yaratıyoruz. Emeği geçen müdürlerimize, öğretmen arkadaşlarımıza, çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdiden yeni yıl hayırlı uğurlu olsun diyorum.